Hello, hello. Yoksa kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle mükemmel bir videoya daha başlıyoruz. Bir seri olacak arkadaşlar. Eğer beğenirseniz bir seri olur yani. Beğenmezseniz olmaz tabii. Araba sürme. Araba sürmeyi öğreniyor. Ay yine gitmişler Tolunay'ın yanına ya. Tolunay dişlerine fırçalıyor. Bunlar da geliyor. Bunlar biraz korkuyor orada. Ehliyet sınavı varsa eğer çok kalabalık olur diye. Ben diyorum ki ama korkma. Çünkü ben kalabalıkta da araba sürüyorum.
Kötü kullanacağın arabayı milletin hakkına gireceksin ondan sonra. Millet orada ehliyet sınavı için kaç aydır.
Kimse var. Ortamda iktidar. Bir su bir viski var. Midede üç lira.
Aşkım hani şey diyorlar ya, evinizde kira vermeden yaşayan birini göster.
Şu an gösteriyorsun galiba.
<laughs>
<laughs> Maddiyat aramızda sıkı önemli değil Öz.
Az önce video çekmemişim. Tekrar. Arkadaşlar kamyonetin arkasında her gördüğünü seven sizsiniz.
Hadi sağa gireceğiz.
Biz sadece sevdiğini görenlerdeniz.
Çık bir çık, geri gel, geri gel, geri gel. Kızım aynayı göremiyorum ya. Sağa kaçacağım. Anasını. Özden böyle duruyor, aynayı göremiyorum.
<laughs> Alırsam onu çekin.
Hangisi fren hangisi gaz Özden?
<laughs> Soldaki fren, sağdaki gaz.
<laughs> Az önce az önce Özden dedi ki sağdaki fren soldaki gaz.
Soldaki fren. Hadi doğrusunu söyle.
Soldaki fren eve. Daha yeni bindin arabaya, ne yapıyorsun şimdi?
Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle araba sürme eğitimimize hoş geldiniz. Hiç bilmeyen biri olarak araba süreceğiz. İlk başta koltuklarınızı ayarlamak.
Özden niye pijamayla geldin?
Pijama değil bu eşofman.
Zor.
Oradan biraz zor görüyorum.
Arabayı bir çalıştır o zaman ilk önce.
O zaman çalış, arabayı çalıştırmadan önce yapmamız gereken şey. Ben de tak, herkese taktırın.
Sen bir giriş yap, ben sana yardım edeceğim.
Ayağımızı full frene basıyoruz.
Fren hangisi?
Soldaki. Valla soldakine bas. Start stop'a basıyorum.
Şimdi araba bir çalıştı. Senin dörtler açık kalsın. Senin acemi olduğunu anlasınlar.
Ayağımı frenden çekeceğim.
Şurada P işaretini görüyor musun şuradaki? Yanlış bir şeye bastım.
Evet. Gördüm ortadaki.
O P işareti demek el freni çekik demek. Korkma demek.
Tamam. Şimdi e, başka bu araba çok değişik. El freni nerede basacağım?
Şimdi senin frene basılı tutup ilk önce frene basılı tut. Daha sonrasında el frenini kaldıracaksın. El freni de soldan solda bir sol aşağıda bir yerde.
El freni hangisi? Bu mu? Bu.
Hayır hayır, sol aşağıda aşağıda aşağıda. Altta altta onun altında.
Bu.
Ha, onu yukarı çek. Kendine çek. Bak kaldırdın.
Aa, çektim.
El freni kaldırdın. Şu an senin freninde araba, tamam mı? Ne bunlar söyle bak.
R geri, N normal, P park, D ne?
Normal ne oluyor? D ileri.
D ileri.
Şimdi senin ne yapman lazım?
N'yi almam lazım? Düze.
Araba boşta mı kaldı? Frene basıp tutarak ne oldu şu an? Bir daha indir. Tık sert indiriyorsun. Aynen D. Ayağını frenden çektiğin an araba ilerler. Sağına soluna dikkat. Bak soldan arabalar geliyor. Tam boş çıkabilirsin. Hadi çek ayağını. Dur heyecan yapma. Sola sola. O şunun ortasından geç var. Özden ne yapıyorsun? Ya sola çık ya şunların ortasından.
Arkamda kocaman bir tane araba var.
Tamam sen dümdüz yürü, devam et. Bariyerlere de girme. Birazcık sollu, birazcık sollu. Birazcık sol, sol. Heh. Senin ilk önce sağını solunu öğrenmen. Solun boşsa sola çıkabilirsin. Bak baş.
Tekerlekler tümsekten geçtiği anda gaza basabiliriz.
<laughs> Özden bir şeyler anlat.
Bir dönüşlerde biraz yavaş dönüp sonra döndüğümüz anda eğer sağımızda kimse yoksa direkt sağ şeride.
Zaten onunla gidiyorsun. Daha ne kadar <laughs> yavaş. He. Dur dur, sağda biri var. Sen düz şeridinden ilerle manyak.
Hani?
Daha aynaya bakmadan <laughs> bir de nutuk atıyorsun.
Ay baktım, yemin ederim ki baktım.
<laughs> Taksi götümüzde görmüyor musun sadece?
Aa, aşkım ne yapacağım? Motor geliyor.
Sen sağ sağ hafif sağ. Çok az çok az. Heh, tamam böyle ilerle. Böyle ilerle. Sakin ol.
Bütün tümseklere de girdim maşallah. Aynaları da bol bol kontrol et. Özellikle çünkü İstanbul'da çok fazla motor var artık. Motorlar sağından solundan vıcık diye geçebiliyor.
Bir de karşıdan da gelebiliyorlar. Az önce geldi ya.
<laughs> İstiyorsan sollayıp da gidebilirsin. Bak o arabayı takip de edebilirsin.
Solumda araba yok.
Tamam çık o zaman. Çık. O arabayı takip et. Bunlar ne yapıyor anasını satayım. Sen devam et devam et bak. Dur bak yavaşlayacağım. Bak o da solladı çıktı mesela. On...
Tamam, olabilir böyle şeyler. Bu arabanın şerit takibi yok mu?
Yok. Arabayı kendi sürsün. E sen ne işe yarıyorsun? Bas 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 bas. Bas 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 bas. Bas bas sol şeridi takip et devam et. Bas. Ha aferin bak otuz beş de gidiyor aslan parçası.
Sağa geçmek istiyorum. Gelişimimi fark ettiniz mi? Bilmem kaçıncı dakikadan bu dakikaya kadarki gelişimimi fark ettiniz mi? Aynalara anlık çukurlara girmemeye çalışıyorum.
Ben fark etmedim.
Yine girdim.
Hepsine gireceğim. Bak şimdi sırada çukurlar var.
Ama burada mecbur gireceğim.
Girecek şimdi hepsine. Oo.
Sürekli aynalara bakmak gerekiyormuş arkadaşlar ama saniyelik. Sık kısa süreli. Çok bu kadar yakından çek. Önümüzdeki arabaya yaklaşıyoruz. O yüzden biraz şey sakin gidelim. Çok hızlı yapmaya gerek yok arkadaşlar. Sınav aracı bir de stresli.
Bak o sağa çekecekmiş mesela. Arka solda kimse yoksa geç sola.
Evet, mantıklı bunları tahmin etmek.
E yoksa geç artık.
Ben şerit değiştirirken sen yine de kontrolleri sağla, olur mu?
Bak kontrolleri sağlıyorum. Solun boşsa çıkabilirsin mesela. Boşsa çıkacaksın aynen öyle. Bunun arkasında durmanın anlamı yok, anladın mı?
Anam araba indi bir anda gözümün önünde, çok korktum. Ben hız yapacaktım ama şurada şey tümsek olduğunu hatırladım.
Bu kötü bir kasis.
Kötü bir şey yaptım.
Yavaş git. Kasisi geçmeden kötü şey yaptım diyorum. Frenlesen o zaman. Bak adam seni bekliyor.
Kötü frenledim dedim. Teşekkür ederim abicim.
Tamam fren. Kasisi geç geçmeden kötü dediğin için diyorum ben sana. Hani kasisi kötüyse sence yavaşla o zaman, frene bas. Freni bırakmaman gerekiyor.
Ön tekerlek, ön tekerlek kasisi geçtikten sonra gaza basmak gerekiyor.
Hayır, hayır. Ne anlatıyorsun sen? Midemden gurgur ses geliyor. Bilmiyorum hissettiniz mi de bayağı biz hepsi ajan gibi anasını satayım. Ne lan bunlar böyle? Hepsi ajan gibi ha. Hepsi değişik bir sedan arabada ilk defa görüyorum eğitimi. Bir tur daha at bitirelim istersen. Videoda bitsin, otuz dakika oldu.
Hayır, video bitsin ama bizim sürmemiz bitmesin.
otuz dakika oldu. Vallahi uykum geldi.
Aşkım lütfen.
Acıktım, uykum geldi. Vallahi bak.
Ya Tolunay lütfen bir tur daha atalım ya.
Tam bir tur daha at dedim ya.
Tamam yani bir tur daha atalım.
Oo. İnsanlar ikinci sınavlara mı başlayacaklar? Ee, geç geç ortadan, şeritlerin tam ortasından git Özden, olur mu? Tam ortadan git. Sana sola bakmadan sola geçmiş olma ihtimali var mı?
Hayır yok, baktım solda araba yoktu. Yani sağıma bakmadım, soluma baktım.
Frenleyeceksin, kötü giriyorum. Frenleyerek gireceğim buralara.
Hayır, güzel girdim bu sefer.
Ha güzel girdin ha. Tamam.
O zaman son turumuzda çakal açalım.
on saniye koymak farklı, üç dakika koymak farklı.
Ne yapacaklar? Çakalı dinlemek isteyen gelecek benim videomdan mı dinleyecek?
Öyle bakmadır işte, Eminem'i dinlemek isteyen benim videodan mı dinleyecek? Ama Eminem telif atıyor işte direkt. Yani sen bu algoritmayı ne kadar yanlış anladın Özden ya.
Tolu dur bak.
Ha, geç sola, geç sola abi. Bunun üstüne mi çıkacaksın, ne yapacaksın? Arabaların plakaları yok ya. Bunlar herhalde sıfır araba mı? Satılık araba. Sollu, sollu.
Neden?
Şeridini takip etmen için sollu.
Dur, dur. Kamyonet.
Tamam sen devam et. Vallahi şeridini takip etmiyorsun Özden ya. E turun bitti mi şimdi sen?
Tamam.
Bitti.
Ha?
Bitti.
Aşkım kapat, tamam, sürmek istiyorum ya.
Hayır ya, ben vallahi acıktım, eve gitmek istiyorum. Özden niye hıyarcı baba gibi giyindin? Çok güzel hareketler hıyarcı baba.
<laughs> Ne alaka ya?
O da beyaz içlik giyiyordu ya. E sen üstünü giyinmeyi unutmuşsun.
Ee?
<laughs>
Ben biraz sola gittim. Kamyonet geçtiği için korktum galiba ama öyle şeyler yapmamalıyız. Şerit araba bizim sandığımız kadar büyük değil.
Çoluk çocuk, insanlar korkuyor, yapma. Ben burada ürktüm. Bir de buradan tavana bakıyorum, tavandan da su akıyor.
Burada fark etmiyor, bir yokuş aşağı gidiyoruz.
Ama çok sağlı gidiyorsun sanki. Ben şu an mesela sağ, sağ çizginin üstündeyim.
Bir tane kırmızı araba sollayacak bizi. O da sollamadan biz sağa geçelim.
Soldasın, sakin ol. Konuşmayı bilmiyorsun. Sola gitmeden sağa geçelim diyorsun. Ve sola geçtin. Sağa geçelim dediğinin farkında mısın? Bak bak dönüşe bak.
Tolunay dur dur dur.
Ne yapıyorsun? Ne Bir şey de yok. Sen niye heyecanlanıyorsun? Niye heyecan yaptın ya?
Çünkü o kırmızı bir anda beni geçti ya.
O geçti seni de ama aynalardan takip etsen onun geçmesini görmen lazım. Sen hafif sağlı gel, o da soldan gitsin.
Ne yapıyorsun abi ya?
Hafif, hafif sağla. Sakin, sakin ol.
Üstüme üstüme sürüyor Tolu. <laughs> Beklemesini alacağım.
İki araba geçer diye sollu, hafif sollu, ne yapıyorsun, adama gireceksin ha? Şeridin, şeridini ortala.
Bir şeye bastım Tolunay. Yanlışlıkla ayağımla bir şeye bastım.
Yok, ayağınla bir şey basamazsın, yok orada bir şey.
Bir sevmeyen.
Hocam orası da çok zorlu bir deplasman. Evet, ben birazdan kapatacağım. Oh, çukura bilerek girdin sanırsam. Çünkü o çukura girmenin başka yolu yoktu. <laughs> Bu arabalar ne lan böyle, bunlar C I A ajanı gibi anasını.
Dedim Newton, gözüm mosmor. En az iki bar, işim kay. Let's go level up. Elimde bu fazlası da var.
Bak fena dönmedin şimdi. Güzel döndün. Devam, devam ama gaza basman lazım. Araba çünkü o da Tesla almadık. Tesla aldığımızda araba kendi de gider Özlem. İlerideki arabanın arkasına birazcık yanaş, dur.
Gireceğim, duracağım. Az önceki gibi.
Ha, birazcık yanaş. Çok da sıfır girme. Ha, buralarda dur. Dur, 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 dur. Girme daha. Ne yap? Sağa git, sağa git, sağa git.
Dönecek.
Kır, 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 sağa kır. Kır.
Ama ben nasıl sağa geçtim?
Ey yavrum ey. Abi zahmet olmazsa bir ara geç.
O sola kırarken benim aynadaki görüş açımı kapatıyordu.
Ee? Tamam kapat. Ya yolu kapatıyor. Görüş açını kapatmıyor. Yolu kapattığını anlaman lazım.
İşte ben onu şu an idrak, idrak edemiyorum onu şu an.
Tamam sakin ol o zaman. Heyecan yapma. Sanki pil yüzde dört kalmış. Söyleyecek son bir şeyin varsa söyle hayatım.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz bu videoyu seri olarak hani serisini yapmayı düşünüyoruz. Her hafta bu videodan bir tane atmak istiyorum. Ee, onu devam ettiririz. Beğenmezseniz artık biz kendimiz süreriz. Kendimiz öğreniriz. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Kendinize iyi bakın. Bu kanala yani haftada iki demiştim ama haftada bir iki arası değişecek şekilde video atabileceğim.
<laughs> Şarj yüzde iki kaldı. <laughs>
Sizleri çok seviyorum.